Lösemi farkındalık yürüyüşümüzü tamamladık.
Ben niye çıkıp konuşuyorsun?
Attığımız adımlar sadece bir parkuru geride bırakmadı. Aynı zamanda lösemiyle mücadele eden tüm kardeşlerimize, dostlarımıza yalnız değilsin mesajını taşıdı. Şu an Unutmayalım ki vereceğimiz bir damla kan bir hayat kurtarabilir. Yapacağımız her katkı bir aileye umut olabilir. Lösemiyle mücadele sadece hastaların ya da ailelerin değil, hepimizin sorumluluğu.
Kendi seçimleri olmadığı halde bir şeylerle uğraşmak zorunda olan insanlar, hatta çocuklar var.
Biz birlikte yürüdükçe, birlikte ses verdikçe, birlikte umut ettikçe lösemiye karşı daha güçlüyüz.
Lösemi.
Yalnızca çocukların.
Diğeri.
Hepimizin.
Mücadelesidir.
Biz.
Yan yana.
Yürüdükçe.
Umut.
Çoğalır.
Farkındalık.
Artar.
İyileşme.
Hızlanır.
Ve geleceğin.
Gülümseyen.
Yüzleri.
İçin.
Daha.
Bir dünya.
Kurarız.